Sıradaki haberimiz Ebru Şallı ile ilgili. Eşi Uğur Akkuş'la ayrıldı mı ayrılacak mı, bu iddialar çok konuşuldu. Sonra tüp bebek yapmaya karar verdiler iddialara göre. Tedavi gördüler ama orada ilginç bir ayrıntı var. Haberimizi izleyelim. Sonra Ali abinin bakalım buradaki yorumu ne olacak?
Tüp bebek tedavisine başlayan Ebru Şallı'nın iç çamaşırları kayboldu. Uğur Akkuş hastaneyi birbirine kattı. Boşanacakları iddia edilen Ebru Şallı ve eşi Uğur Akkuş, tüp bebek tedavisi için hastanenin yolunu tuttu. Tedaviye başlayan Şallı'ya ilk transfer yapıldı. Sonucu beklemeye başlayan Şallı ve eşi Uğur Akkuş yaşadıkları olayla gerildi. İddiaya göre işlem sırasında ünlü sunucunun iç çamaşırları kayboldu. Bu durumu duyunca çılgına dönen Uğur Akkuş hastaneyi ayağa kaldırdı.
<laughs> Böyle bir iddia vardı Ali abi. İşte kamera görüntüleri falan istenmiş. Sonra eve gitmişler. Yani iç çamaşırı kayboldu haberi herhalde
Sonra
yüzyıla damga vuracak bir haber.
şimdi sonrasında Ebru Şallı'nın bu konuyla ilgili bir açıklaması var.
Bakayım hemen, onu görmedim haberlerde ama Ebru Şallı'nın hemen okuyayım Ali abiciğim.
Yani ortak alandaki atılan haberde var. Orada zaten işin komedisini çok net anlıyoruz. Yani Takvim Gazetesi'nin haberi için yine La Fontaine'den masallar gibi bir açıklaması var.
Yani burada haberlerde mi sorun yoksa yapılan açıklamalar mı, insanların buradaki yani celebrity diyeyim, hadi öyle kaldı bugünkü şeyimiz. Sanki haberi atıyorlar sonra oturup,
Haber hangi gazete? Haber Takvim'in haberi.
evet.
Üstünde konuşmaya bile gerek yok. Yani şöyle söyleyeyim. Geçen ben Twitter'da paylaştım. Müge Anlı'nın yakın arkadaşı Zahide Yetiş işte şöyle bir taytlı paylaşım yaptı, yürek hoplattı. Lan Zahide Yetiş yıllardır televizyonda program yapan, şu anda da ATV'de kendi adına program yapan bir tüzel kişilik. Yani Müge Anlı'nın arkadaşı olması habere ne gibi katkı sağlıyor? Müge Anlı'nın arkadaşı olunca o tayt haberine daha mı çok tık geliyor?
Bir de şimdi bazı gazeteler, şimdi takvimi açtım, takvime de baktığım zaman birçok resimin altında 200 satır haberler. Altına bakıyorsun tekrar devam ediyor, resimler devam ediyor. Yani başlıktan sonraki içerik bambaşka hale geliyor.
Hani tıklanma diyoruz ya, burada da tıklanmanın herhalde okunmanın başka bir formülü. Şimdi sen diyorsun ki takvime baktın mı, o açıklamayı kaçırdın mı? Ben bütün haberleri, gelen haberleri de not alarak da yapıyorum. Ama o kadar çok resim ve altında iki satır yazılar var ki Ali abi. <laughs> Yani zaten amacını aşmış oluyor haber.
Ya sen diyorsun ki habere ulaşamıyorum.
Ulaşamıyorum yani çünkü hep resimler var burada.
Ya ortada haber yok.
Haber yok ayrı da. Bir de hani açıklama yapmış dediğin zaman nerede açıklama yapmış yine bakıyorum burada.
Ortada haber yok.
Ama Ebru Şallı'nın resimleri, Uğur Akkuş'la olan resimleri, yine başlık çamaşırı kayboldu halleri. Yani ben unuttum gitti oluyor haberi. Yani neydi konu, nereye geldi unuttum gitti. Açıklamasını göremiyorum bile. Ha şurada buldum. Ebru Şallı'dan yanıt. Demiş ki La Fontaine'den masallar var yine. Bugün tek bir gazete ama pek çok sever bilmem ne falan. Bu kadar. Ama kaydır kaydır sayfalarca geliyor haber Ali abi. Yani magazin bu mudur? <laughs> Tabii ki sen bunu defalarca söylüyorsun.
Ne haber?
Yani
Şimdi uydur uydur yaz. Bu
pek bir sever beni çok sevişiriz falan filan.
Türk halkı buna layık. Ben defalarca anlatıyorum. Yani şimdi gene bakayım istersen Türkiye'de şu anda en çok okunan haberlere.
Neyse bulmuşken buradan anons edeyim izleyenlerimize şu an ne demiş Ebru Şallı diye. Ali abi söyledi ama bir kez daha şöyle Ali abi bakana kadar La Fontaine'den masallar var yine. Bugün tek bir gazete ama pek bir sever beni çok sevişiriz demiş. Bu. Açıklaması da bu arkadaşlar. Yani.
Çok fazla sert bir üslupta yanıt verememiş.
Evet.
La Fontaine'den masallar. Şimdi iddia sahibi ciddi bir gazete olsa bu ciddiyetini kanıtlayacak kanıt sunar, belge sunar. Öyle bir şey yok. Onun için
Yani bu uydurma haber de iç çamaşırları kaybetti. Hani belki iç çamaşırla ilgili bir sıkıntı yaşamıştır ama bunun haberlere taşınması da Türkiye'nin geldiği durumu. Ben burada Ebru Şallı'nın araştırma yaparken 2020 yılında lenfoma nedeniyle o Pars'ı kaybetmişti. Acısı büyüktü. Allah sabırlar versin sonsuz kere. Ama diğer Beren, diğer oğlu da 18 yaşında olmuş Ali abi. Yani su gibi geçmiş zaman, delikanlı olmuş. Allah rahmet eylesin. Pars da 2020 yılında Yani bu haberlerin içinde iç çamaşırı vesaire bana biraz şey geldi. O yüzden göremedim. Kusura bakmayın. Ebru Şallı'nın açıklamasını <laughs> altlarda kalmış hala. Ne diyeyim yani.
<laughs>
<laughs> Vallahi ya.
Yani Ebru Şallı'nın iç çamaşırları hastanede kayboluyor. Haberi internette kayboluyor ya da
Haberi kaybolma değil de o resim, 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 resim birer satır, birer satır hepsini okumama rağmen böyle o kadar çok amacını kaybediyor ki haber. Öyle bir şey yaşadık yani.
sağlık olsun, sağlık olsun. Evet, sağlık, sağlıklı günler diliyorum bizi izleyenlere.
Şimdi
İnşallah gelmeyen bahar gelir. Anladığım kadarıyla bu gidişle biz iki mevsim yaşayacağız. Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun gelini var, Hüket Eyüboğlu, Kanadalı.
dur.
Kitabında şöyle yazmıştı. Kanada'da iki mevsim var. Ağustos ve kış. Bizde de bu gidişle iki mevsim olacak. Kış ve yaz.
Bedri Rahmi Eyüboğlu ile bir yakınlığın, akrabalığın var mı Ali abi? He?
Evet.
Ne oluyor? Ne oluyorsunuz? Seni daha böyle bir seveyim. Daha yakından seveyim seni. Nedir yakınlığınız?
O zaman akrabalıktan istifa ettim. Seni öpüyorum.
<laughs> Dur kapatma. Kapatma Ali abi. Bir Süleyman Çakır var ya.
Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun akrabasıysan beni seveceksen hiç sevme ya.
En büyük haber.
Hadi güle güle.
Dur dur kapatma. Süleyman Çakır haberi var. Nereye gidiyorsun? Seni ilgilendiren haber.
Bana böyle gelme.
<laughs> Sen kendi şahsına münhasır bir insansın. Seni sevmeyen olsun. Ama böyle yani habire habire bana atışıp da sürekli ondan sonra. Efendim, Kurtlar Vadisi'nin efsane karakteri Süleyman Çakır ölüm yıl dönümünde yine gündemdeymiş. Ali abi bu dizilerin de bu durumunu hiç anlamıyorum. 18 yıl önce senaryo gereği hayatını kaybetmişti.